Borsa Kazan kanalına hoş geldiniz. Bol kazançlar dilerim. Borsa Kazan ben Kepçe. Bugün de para kazandıracak hisse peşindeyim.
Daha önceki videoda, o videoda sağ üst köşede asgari ücretlinin maaşının yüzde onu ile yaptığı tasarrufun bazı hisse senetleriyle altın ve dolarla kıyaslamasını yapmıştım. Çıkan sonuç ne yazık ki hiç kimseyi memnun etmiyor arkadaşlar. Sonuçta Türk lirası olarak maaşının yüzde onuyla tasarruf etmiş olsa iki bin on üçten bugüne hepi topu yirmi bin liraya yakın bir parayı tasarruf olarak biriktirebilecekti. beş ile altı kat arasında bir parasını katlaması söz konusu olacaktı. Temettüler geri yatırılmadan Ereğli hisse senedinde beş ile yedi kat parasını artırmış olacaktı. Diğer hisse senetleri için de durum farklı değil. Hisse senetleri kırk kat artmış ama para düzenli birikimle sadece, yani en fazla ortalama olarak söylüyorum bunu, yedi kat falan artmış. Altınla dolarda da dokuz on katlık artıştan üç buçuk dört kat artış yakalanabilmiş. Bir arkadaşımızın ricası üzerine o videonun altına yazmış S P beş yüzde bir kıyaslama yapsak diye. Arkadaşlar ona da bir açıklık getireyim. S P beş yüz endeksinin verileriyle bir analiz gerçekleştirdim. Asgari ücretlinin maaşını dolara çevirdim. Yıl başında bir yıl aynı dolar cinsinden maaş aldığını düşünerek hesap yaptım. Burada tabii ki birikimin falan önemi yok arkadaşlar. Parayı kaça katladığının bir önemi var. Yatırdığı parayı ne kadar endeks iki nokta otuz beş artmış olsa da iki bin on üçün Temmuz'undan bu yana bu artışın bir buçuk katını yakalayabilmiş olacak. Birleşik, yani çifte kaldıraç gibi düşündüğümüzde dolardaki artışta üç buçuk katlık bir değerlendirme söz konusu olacaktı. Türk lirasını üç buçuk kat artırmış olacaktı. S P beş yüzün de artışından bir nokta altı gibi bir kaldıraç edinmiş olsa bu iki değeri çarptığımızda beş nokta altı gibi çifte çarpan haliyle bir getiri söz konusu olacaktı. Ama gerçekler neler arkadaşlar? Gerçekler de şu, ondan da bahsedelim. Şimdi Amerika'da yüzde yirmi ile yüzde otuz aralığında vergi kesintileri muhabbeti var kazancınızda. O yüzden kendi borsamıza ayrı bir teşekkürler. Borsa İstanbul candır. yüzde yirmi kesildiğinde dört nokta ikilik bir kaldıraç, yüzde otuz kesildiğinde de üç nokta altmış yedi gibi bir kaldıraç söz konusu. Şimdi burada dört nokta iki yüzde yirmi vergi kesildiğini düşünsek bile devletimizin resmi sitesinde enflasyon hesaplayıcısına girip iki bin on üç Temmuz'dan iki bin yirmi iki Haziran'a, bu ay açıklanmadığı için Temmuz iki bin yirmi iki, bu da bir fikir verir. Çıkan yüz Türk liralık Mal sepetinin karşılığı şu anda dört yüz otuz dokuz Türk lirasıymış arkadaşlar. Yani burada toplam değişim yüzde üç yüz otuz dokuz. Ama biz bu hesabı yaparken şöyle düşünelim. dörde, dört nokta dörde katlamış gibi düşünelim. Yani o günün yüz lirası bugünün dört yüz kırk lirasına eşit. O yüzden de dört nokta dört x paramızı katlamış olsak enflasyon karşısında sadece kafa kafaya bir durum söz konusu olmuş olacak. A B D'de enflasyon durumu ne? Orada tabii S and P beş yüz Amerikan resmi enflasyon hesaplayıcısına girdiğimizde yüz dolar iki bin on üçün Temmuz'unda iki bin yirmi ikinin Haziran'ına yüz dolar yüz yirmi altı dolar olmuş. Yani sıfır nokta yirmi altılık bir değişim söz konusu enflasyonda. yüzde yirmi beş diyelim. Amerikalılar için bu endekse yatırım olayı ki iyi olabilir. Çünkü hesapta öyle çıkıyor. Sonuçta S and P beş yüze para yatırıldığında bir nokta altı gibi bir kazanç söz konusu. Ama çifte kaldıraç bile etki etse endeksi olan yatırım dolardakini de katsak işin içine bizim enflasyonumuza yetişmiyor. Tabii ben bunları anlatınca bazı arkadaşlar haliyle doğal olarak bir asgari ücretli ne yapsın? Yani tuttuğu, biriktirdiği, kıt kanaat geçinerek tasarruf ettiği yirmi bin lira ne o gün ne yıllar içerisinde ne de şimdi bir işe yaramıyor. Yani bu parayı hakikaten dişe dokunur bir şekilde katlamanın bir yolu yok mu? Burada da şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle bir yol var. Benim kendi uyguladığım yol böyle bir yol. Tabi burada hemen şunu da söyleyelim. Belki bu videoda ilk defa karşılaşan arkadaşlar burada Ereğli'yi alırken otuz dört katlık artışta beş altı kat para artırılmış oldu aylık birikimle. Yani yıllar önce en düşük iki bin on üçteki bu düşük fiyatlardan gidip de hisse alınıp da bugüne kadar beklenilmediği için toplu parayla düzenli birikimde böyle bir kazanç elde edilebiliyor. Temettülü halini de tekrar ekrana getirmiş olayım. Arkadaşlar temettüler geri yatırılmış olsa da hisse fiyatının otuz dört otuz beş katlık artışında on bir ile on beş kat arasında bir artış yakalanıp değerlendirilebilecekti. Tabi burada bazı sıkıntılar var. Ne gibi? Düzenli temettü ödemesi çok güzel ama soru işareti şurada devreye giriyor. Gelecek sene yine aynı temettüyü ödeyebilecek mi? Ya da nasıl bir sepet yapsak ortalama ne kadar temettü geliri elde edebiliriz? Ben buna şöyle bir cevap vereyim arkadaşlar. Düzenli temettü veren şirketlerin ortalaması aşağı yukarı yüzde üç ile beş aralığında. Yani bu böyle. Ha, Amerika'da da durum farklı. Biz yine Borsa İstanbul'a odaklanalım. Çünkü en güzel borsa ortamı bizim Borsa İstanbul. Asgari ücretli ne yapabilir? Ondan bahsedeyim. Yani ne yaparsa yapsın şurada para kuş gibi kalıyor arkadaşlar. Hem kıt kanat tasarruf ediyor hem de on yıl sonra baktığında birikimi kuş gibi oluyor. Yani tasarruf yapmasın mı, birikim yapmasın mı? Burada hemen şunu söylüyorum tekrar tekrar. En kötü yatırım hiç yatırım yapmamak. Ama tabii temettüdeki birleşik getiri bile tatmin etmiyor. Niye? Zaten kıt kanaat yirmi bin lira biriktirmiş. Bu paranın iki yüz elli bin lira olması, hani bugünkü şartlarda düşünün, iki yüz elli bin lirayla ne alabiliyorsun? Aylık maaşının yüzde onuyla bir araba alınmış gibi oluyor. En fazla oldu olacağı bu, artı sıfır bir araç değil. Nasıl para kazanılabilir? Şimdi ben kendi yaptığımı ve Düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Katiyen al sat tut ya da yatırım danışmanlığı, yatırım tavsiyesi türünden değerlendirilecek fikirler, paylaşımlar değil. Kendi yaptığım hesaplamaları sizlerle paylaşma şeklim bu. Böyle de yollar var demek için. Haydi başlayalım. iki bin on üç yılında sekiz yüz lirasını asgari, bir asgari ücret tutarıyla trade işlemlerine başlamış olsaydı bir asgari ücretli, çok değil yüzde iki karla haftalık portföyünü büyütme imkanı bulsaydı bugün sekiz milyon parası olacaktı ve yatırdığı sermaye sadece sekiz yüz T L'si olacaktı. Ekstra her ay para yatırma kısmı yok. Sadece haftada yüzde iki başarıyla sonuçlanmış bir işlem. Kar sermayeye katılarak büyüyen bir portföy. Temettü emekliliğiyle ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Benim bakış açım belli. Birikimli oluyor mu bu iş? Bir bardak süt için inek beslemek gibi bir olay. Ve şunu da unutmayın. Aynı burada çifte kaldıraçla kardan faydalanmak gibi iyi tarafları da var. Yani hisse güzel kar dağıtacaksa hissenin fiyatı artıyor ama tam tersi de bunun için geçerli. Zarar açıklayacaksa ya da işler ters giderse hem hisse fiyatına yansıyor hem de kar payına yansıyor. Bunu paylaşmış olayım. Ne yazık ki on yıl önce düzenli bir birikimle temettü emeklisi olmuş biri yok arkadaşlar. Bayağı araştırdım. Şurada iki üç sene öncesinde yüklü bir para yatırıp da birkaç hisse senedini alıp da onların kar payını şu anda temettü emekliliği zanneden insanların paylaşımları haricinde hani hem diyorlar böyle bu kısma yatırım yapın, on sene sonra ekonomik özgürlük kazanın, temettü için söylüyorum bunu. E örnek, örnek yok arkadaşlar. Birkaç tane denk gelirse borsacı dede gibi onların hikayelerini falan dinliyor insanlar. Ama onlar da asıl parayı zaten hisse fiyatındaki artıştan kazanmışlar. Temettüden kazanmamışlar ki. Bunu algılayabilmek lazım. Var mı örnek? İşte ben bir milyon yatırdım, yüzde on temettü aldım, ev almaktan karlı, işte kiradan daha fazla getiriyor. Ancak bunlar anlatılıyor. Birikimli oluyor mu bu iş? Örneği yok arkadaşlar. Ha, trade'le zengin olanın örneği var mı? Sosyal medyada şöyle bir araştırdım. En büyük örnek ben kendimi görüyorum. Geçimini alım satım, borsada yaptığı alım satımlardan sağlayan biriyim ben. O yüzden de böyle bir para kazanma yolu var. Temettü emekliliği hayali kurmak kötü mü? Değil tabii ki de değil. Yatırımın kötüsü zaten hiç yatırım yapmamak. Emekliliğinizi kendiniz planlayarak yatırım yapmanız gerekiyor. O yüzden de acaba insanlara farklı bir bakış açısı katabilir miyim diyerek bu video serilerini paylaşıyorum. Biliyorsunuz kanalda beş bin üç yüz lirayla başladığımız bir borsa yolculuğu vardı. Buna birkaç tane eleştiride bulunan arkadaş var. Sağ olsunlar. Yorumlarını eksik etmiyorlar.
Şimdi yavaş gitmiyor muyuz? Arkadaşlar normalde yüzde iki karla ki haftalık iki yüz lira hedefimiz var. Yani bu portföyün de ilerlemesinin şeyi o, yani ilk etapta ilk yıl için haftada iki yüz lira. Ama normal mantık şu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Yani bu YouTube kanalım için oluşturduğum borsa hesabında haftalık yüzde iki ile bir trade işlemi yapmak ve para kaybetmeden, en önemli kural bu. Zararla işlem kapatmadan yoluma devam edebilmek. Normalde mevcuttaki bakiyemiz yirmi altıncı haftayı gösteriyor ama en son video yirmi dördüncü haftanın videosu. Yani ben her halükarda iki hafta önden gitmiş oluyorum. Bu sistemle hareket ederek başarıya ulaşabilirsem umarım ileride bu video serisini izleyen arkadaşlar böyle de bir yol varmış derler. Ki karşılaşmadım. Yani birkaç tane portföy paylaşıyor. Benim yaptığım öyle bir şey değil arkadaşlar. Portföy diye bir şey yok. O gün para kazanacağımı düşünüyorsam alıyorum. Bu kadar kar yeter deyip satıyorum. Ya da farklı bir şey alacaksam bundan da böyle çıkmış olalım diyerek satıyorum. Yani al verdi diye almıyorum, sat verdi diye satmıyorum hisse senedini. Para kazanacağını gözüm kesiyor. yüzde iki, üç, beş her neyse alıyorum. Şartlara göre davranıp satıyorum. Bu borsa hesabında da zaten alelade bir borsa sever gibi işlem yapmaya gayret ediyorum. Yani durmadan günlük yüzde iki karla işlem açmak, kapatmak en azından ileride bu videoyu izleyen insanlar için inandırıcı gelmez ya da ben yapabilir miyim der. Ki dikkat ederseniz günlük yüzde iki kar da zaten aşağı yukarı üç ayda parayı üçe katlamak demek. Şimdi arkadaşlar paylaşmaya çalıştığım olay bu. Herkes de bir pandemiden sonra bir temettü olayı olmuş. Yahu kardeşim o hisselerin fiyatı dört liradan yirmi liraya çıkmasaydı sen bugün bu karı alamayacaktın. Onu biliyorsun değil mi? Ya da portföyün bu kadar büyümüş olmayacaktı. Böyle de sonuçlanabilirdi olaylar. Ne yazık ki bu olayların gerçek yüzünü insanlara pek anlattıklarını düşünmüyorum arkadaşlar. Kendi stratejinizi, kendi planınızı kendinizin oluşturması gerekiyor. Tabii ki herkes dinleyin ama öyle olmuyor. Yani körü körüne gidip de bir hisse senedi alayım, her ay alayım. on senenin sonunda hisse senedinin fiyatı elliye katlamış. elliye katlasana sen orada zaten yedi sekiz kat paranı ancak katlayacaksın. Al dolar ona katladı, matematiği yapıyoruz işte, hep birlikte yaptık. Video sağ üst köşede duruyor. Aç bak izle. Doların ona katlaması, on beşe katlaması sana ne kadar para kazandırıyor aylık birikimle, yatırımla. Ya da her ay maaşının belli bir kısmını yatırdığında gerçekten ne kadar para biriktirebiliyorsun? Hayallerine ulaşmana yetecek meblağı biriktirebilecek misin? Bu tablonun belli bir basamağındayım kendim. Ama şunu paylaşıyorum işte. Böyle bir yolda var.
Yani vakti zamanında sadece bir maaşta ekstra bir maaş yatırmayıp bu işe emek harcayıp kendini borsadaki fiyat hareketlerine odaklayıp bu yönde para kazanmaya çalışan bir insan iki bin yirmi ikide sekiz milyon sahibi olacakmış. sekiz yüz lirayı sekiz yüz bin lira yapmak zaten ayrı bir şey. Bir de on bin kat artırmak var arkadaşlar. Hedefim bu. İnsanlara hani ben kendim bu konuda zaten tecrübeli olduğum için kaç senedir bunu başarabileceğimi düşünüyorum. Ve şunu da göz ardı etmeyin arkadaşlar. En kötü yatırım hiç yatırım yapmamak. Hani temettüye falan söylüyorum falan da bunlar benim kendi düşüncelerim. Bana göre olmadığını anladım ben temettünün. Önce kendinizi tanıyacaksınız. Ve bir şirkete körü körüne bağlanıp her ay dişinden tırnağından artırıp da koştur koştur bu yönde yatırımını değerlendirmek isteyen insanların on yıl sonra yirmi yıl sonra hayal kırıklığına uğramalarını istemem. Ve bir yerden de bilsinler, bir günde zengin olma kısmı hayal. Borsa kimse için kolay yoldan para kazanma aracı olmadı. Ama güzel bir yatırım ortamı. Ben bunun altını çizerek söylüyorum. Tabii bunlar benim düşüncelerim. Üstüne basa basa söylüyorum. Al sat tut tavsiyesi değil katiyen. Sadece insanlara farklı bir bakış açısı kazandırabilir miyim? Onu paylaşmak istedim. Başlangıcımız iki bin yirmi iki için beş bin üç yüz lira. Bu seneyi bir hayırlısıyla sermayeyi üçe katlayarak bir atlatırsak. Bir de dikkat ettiyseniz halka arzla belli bir sermayeyi yaptık. Yani beş bin liradan altı bin liraya halka arza çıktık. altıdan yediye hemen o vadede geriye düştüğümü düşündüğüm için kısa süreli beş altı tane hisse senedini aldım sattım aldım sattım. Ondan sonra çok öne geçmiş olduk. Öne geçince de bu sefer bir hisse senedinde kaldık. Bir hedef koydum kendimce. Ama ondan da alım satım işlemlerini neye göre yaptık? Aldım. Satarken neye göre sattık? Aynı fiyatı iki üç defa görmesine rağmen. İki tane hisse senedi alacaktım. O yüzden sattım. İşte halka arza katılacaktım. Aldığım hisse senetlerinden bozdum. Önceki elimde uzun süre tuttuğum hisse senedinden bozdum. Yani ne al verdi diye aldım, ne sat verdi diye sattım arkadaş. Günlük olağan hayatın gerçekleri çerçevesinde işlem yapmaya özen gösteriyorum. Hani elimizde bir tane hisse senedi var. Onda bir hedef bekliyorum diyelim. Gidip de halka arz olunca ekstra para yatırmadım. Mevcutta neyse bununla gittiği yere kadar gideceğiz arkadaşlar. Allah can sağlığı versin. Eninde sonunda maç bittiğinde güzel rakamlara bu portföy ulaşacak. Ve bu da insanlara motivasyon olacak. Diyecekler ki böyle de bir yol var. Yani şu anda her yerde cayır cayır bir temettü fulyası geziyor.
Tabi bileşik getiri süper bir şey arkadaşlar. Temettünün temel mantığı o. Hissenin fiyatı artıyor. Elindeki aldığın temettüyü hisseye yatırıyorsun. Lotun artıyor. İki türlü kaldıraç etkisi yapıyor ve gayet güzel. Ama burada asıl parayı kazandıran şeyin hissenin fiyatındaki artış olduğunu insanlara söylemiyorlar. Asıl parayı hisse fiyatındaki artış kazandırır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ve temettüde çifte çarpan etkisi mükemmel bir şey dedim. Aynı risk öbür tarafında da var arkadaşlar. Bir sene zarar açıklaması demek sizin tüm planınızı alt üst etmesi demek. Portföyünüzün belki de yarı yarıya küçülmesi demek. Hem temettü alamayacaksınız hem portföyünüz yarı yarıya küçülecek. Ben bunları acı şekilde tecrübe ettim arkadaşlar. Dikkat edin lütfen. Yani temettü kısmında bana göre olmadığına karar verdim. Ha sana göredir. Ona bir şey diyemem. Şunun farkına varın. Her ay birikim yaparak on yılda geleceğin noktayı bil. Ama sistemli olarak emek harcayarak, ki bu ciddi bir emek istiyor arkadaşlar. Oturduğun yerden para kazanma olayı değil bu. Haftada yüzde iki para kazanmak öyle kolay bir iş değil. Yıla vurduğunuzda farz misal beş yüz bin liraya gittiniz, bir işletme aldınız. Bir yılda bir milyon para kazandıracak mı size? Net kar olarak söylüyorum bunu. Net kar. Faturası, işçisi, ıvırı zıvırı çıktıktan sonra cebinize bir milyon para bırakacak mı? Bunu bir düşünün. Gerçek hayatta kıyaslamasını buna göre yap. Temettüyle ya da kar payıyla kıyaslamasını buna göre yap. Gerçekte küçük de olsa yüzde bir buçuk desek zaten sermaye bir senede ikiye katlanıyor. Ve onuncu yılda beş milyon gibi bir rakam ediyor arkadaşlar. sekiz yüz yapsaydık asgari ücretlinin bugünkü durumunu görmek için yüzde bir buçuk haftalık trade işlemi başarıyla sonuçlandırmış olsa bu. Ya ben uzaktan falan örnek vermiyorum diyorum ya, ben kendimden örnek veriyorum. Hani ben kendi borsa hesaplarımda da hep bu doğrultuda ilerliyorum. Bazı arkadaşlar diyor yüzde sekizde bozsaydın, yüzde onda bozsaydın, gördü işte o değeri falan. Yahu ben normalde kendim işlem yaparken yüzde iki buçuğun üstünü görmüyorum ki karda, portföyde. Emri veriyorum yüzde iki nokta otuz dört ile iki buçuk arasında bir yere. Ondan sonra boz gitsin. Ben portföyde yüzde beş olduğunu görmüyorum zaten. Niye? Bu benim kendimde gördüğüm tecrübe. yüzde üçü beklerken, dördü beklerken, onu beklerken eksi on zararlarla karşılaşmamın sonucu. Ha, rüştümüzü ispat edecek de bir durumumuz söz konusu değil. Sonuçta trade işlemi yaptığımızda nasıl yaptığımızın örnekleri falan. Atakule gayrimenkulü iki elli dörtten aldık, iki yetmişten sattık. Trendin döndüğü yer neresi? Açın grafiği bir bakın. Ya da iki altmıştan Dagi hisse senedini aldım. iki seksenden sattım. Trendin döndüğü yer neresiymiş bir bakın grafikte. Ya da Eczacıbaşı düşen ne zaman kırılmış bir bakın. Alıp sattığımız yerler nerelermiş. Diyeceğim arkadaşlar, bu kanal sadece gelecek kuşaklar için Farklı bir bakış açısı kazandırması için oluşturuldu. İnsanlara bir motivasyon olsun diye oluşturuldu. Bizim yaşadığımız gibi borsa kumar, borsada işte şu battı, bu battı gibi söylemlerin dışında borsada para kazanıldığında insanlar görsün diye oluşturuldu. Yani ben bu amaçları güderek bu borsa kanalını açtım ve en önemlisi YouTube'un artık bir yatırım aracı olduğunu kabul ettim. Tabii bunların hiçbiri al sat tut, yatırım tavsiyesi, yatırım danışmanlığı türünden değerlendirilecek paylaşımlar değil. Benim kişisel görüşlerimi içerir. Bu kanaldaki hiçbir paylaşım zaten al sat tavsiyesi içermez. Yatırım danışmanlığında zaten Sermaye Piyasası Kurulu tarafından yetkilendirilmiş kuruluşlar yapar. Arkadaşlar, on yıl sonra dönüp de keşke bir de bu yolu deneseydim demesi insanın cidden çok acı bir şey. Bu yüzden de aylık olarak birikim yapmasına insanların engel olmayan bir durum bu. Onu da söylemiş olalım. Çok küçük bir meblağla haftalık yüzde iki kazanma yolunda bir adım atıldığında ve bu alışkanlık haline getirilip de portföy büyütülebildiğinde matematik ortada. Hep söylediğim bir şey var. Borsada sabırlı olmaya gerek yok. Ama her halükarda vakit gerekiyor arkadaşlar. Zaman gerekiyor. Hani en basit örneği mevsimsel olan hisse fiyatı hareketleri var. Yani bir hissenin fiyatındaki artışı yakalamak için o hissenin mevsiminin gelmesini bekliyorsunuz. En basit örneği bu. Denemedim dememek için böyle de bir yol olduğunu insanlara hatırlatmış olayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve tekrar altını çiziyorum. En kötü yatırım hiç yatırım yapmamak. En iyi yatırım da kendinize yaptığınız yatırımdır. Sağlıcakla kalın.
Borsa Kazan kanalına hoş geldiniz. Bol kazançlar dilerim. Borsa Kazan ben Kepçe. Bugün de para kazandıracak hisse peşindeyim.
Kanalıma sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayıp takipte kalın. Sağlıcakla kalın.